Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türkiye'nin terörle mücadelede özellikle son dönemde cezalandırma harekatlarını devreye soktuğunu söyleyen SETA araştırmacısı Can Acun, terör örgütü P K K'nın Suriye ve Irak'ta günlük neredeyse yüz yirmi beş bin varil petrol üreten ve yılda bir milyar doların üzerinde gelir edebilecek duruma ulaşmışken, sınır ötesi harekatlarla bu durumun önemli ölçüde azaldığını ifade etti. Bölgedeki petrolü rejim bölgelerine pazarlarken, uzun bir süre Irak Bölgesel Kürt Yönetimi ile Kerkük-İran hattına gönderen P K K'nın söz konusu petrolü İsrail'e de ulaştırıyor. Siyaset, Ekonomi ve Toplum Araştırmaları Vakfı'nın, zaman zaman terörün finansman kaynakları ve terör devleti İsrail'in bölgedeki kırlı emellerinin yürütülmesine ilişkin raporlar hazırlıyor. Çalışmalara ilişkin konuşan SETA araştırmacısı Can Acun, bölgedeki petrolü İsrail'e ulaştırmak için İsrail asıllı Amerika Birleşik Devletleri'li iş insanı Mordecai Kahana gibi küresel kalkınma şirketi unsurlarının aracı olduğunu söyledi. Acun, bu iş insanı aracılığıyla İsrail'in, P Y D, Y P G'nin ürettiği petrolün Irak Kürt bölgesel yönetimi üzerinden İsrail'e satılabilmesinin zeminini oluşturmaya çalıştılar. Sözde Amerika Birleşik Devletleri'nin oluşturduğu üst çatı yapılanma olan S D G eş başkanı İlham Ahmed ile Kahana arasında imzalanan bazı anlaşmalar gün yüzüne çıktı, dedi. Türkiye'nin güneyindeki kapsamlı terör harekatlarına işaret eden Acun, bölücü unsurların yuvalandığı yerler dışında P K K ve uzantılarının ana gelir kapısı olan petrol üretim, işletim ve dağıtım tesislerinin de hedef alındığını ifade etti. Acun, Türkiye'nin terörle mücadelede özellikle son dönemde cezalandırma harekatlarını devreye soktuğunu söyledi. Suriye ve Irak'ta terör örgütlerine aktarılan finansal desteğin Amerika Birleşik Devletleri'nin doğrudan yaptığı yardımlar ve uyuşturucu ticaretinden elde edilen gelir olduğunu ifade eden Acun, bölgede tahakküm altına alınan enerji kaynaklarının üretim ve kaçakçılığından elde edilen gelir, terör örgütünün asıl geliri olarak karşımıza çıkıyor. Bölücü örgüt, Fırat'ın doğusunda yaklaşık elli bin kilometre karelik bir alanı kontrol ederken, ülkenin enerji kaynaklarının neredeyse yüzde yetmişini de elinde bulunduruyor. Türkiye'nin askeri müdahaleleri öncesinde terör örgütü, günlük neredeyse yüz yirmi beş bin varil petrol üreten ve yılda bir milyar doların üzerinde gelir edebilecek bir duruma ulaşmıştı. Görece ilkel yöntemlerle ürettikleri petrol, çeşitli aracılar vasıtasıyla rejim bölgelerine satılırken yine bir süre Fişhabur hattı üzerinden Irak Kürt Bölgesel Yönetimi ve Kerkük bölgesine de petrol gönderdiler. Kerkük üzerinden petrolün İran'a kadar ulaştığı da biliniyordu. Ancak Türkiye'nin hava harekatları ile üretim miktarları şu anda gerilemiş durumda, ifadelerini kullandı.
Acun, bölge üzerine yaptığı araştırmalarda terör devleti İsrail'in Orta Doğu'daki petrol ağını nasıl kontrol ettiğini de şöyle anlattı. Terör örgütü, Amerika Birleşik Devletleri himayesinde Suriye'nin kuzeydoğusunda kırlı bir ağ oluşturmuş durumda. Burada ürettikleri petrolü rejim bölgelerine pazarlarken uzun bir süre Irak Kürt Bölgesel Yönetimi ve Kerkük-İran hattına da gönderdiler. Zaman zaman İsrail'in de bu bağlamda devreye girdiği görüldü. İsrailli Amerikalı bir iş adamı olan Mordecai, Moti Kahana gibi küresel kalkınma şirketi unsurlarının bu konuda aracı olduğunu görüyoruz. Bu iş insanı aracılığıyla İsrail'in, P Y D, Y P G'nin ürettiği petrolün Irak Kürt Bölgesel Yönetimi üzerinden İsrail'e satılabilmesinin zeminini oluşturmaya çalıştılar. Sözde Amerika Birleşik Devletleri'nin oluşturduğu üst çatı yapılanma olan S D G eş başkanı İlham Ahmed ile Kahana arasında imzalanan bazı anlaşmalar bugün gün yüzüne çıktı.